Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Ben ikinci bölümdeydim. Çıktık hemen şöyle. Şuradan zıplanıyor arkadaşlar. Oradan zıplayabilmek için ben her yöntemi deniyorum. Şu kasaları falan kullanıyorum. Ama Hello Neighbor tabii ki burada bir yerde olacağı için benim hızlı bir şekilde çıkmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, o Hello Neighbor orada. Şunları bir şuraya atalım. Tamam. Şu kutulu, şu tavayı bir kere gitsin. Şu tava. Şimdi düştü mü o? Düşmemiş. Bakın orada geziyor. Ay uçtayım arkadaşlar. Şöyle dizdik şunları. Komşu sen arkadasın komşu. Hop. Amacımız evden kaçmak. Ben bilmeyen taktikleri deneyeceğim bunda. Hemen hemen koyalım şöyle. Bu ne kadar geriye gidebiliyorsa o kadar gideceğim. Zıplayamıyorum arkadaşlar. Ben Hoppa. No, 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 no. Kaçarım ki, kaçarım ki, kaçarım ki, kaçarım ki, kaçarım ki. Hoppa. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi kaçtım. Şurada bir şeyler yok. Hayır. Neredeyse oluyordu, gördünüz mü? Bir gelme ya. Ha. Ha. Tabii yakalarsın sen beni o halde, değil mi?
Çat. Bir gitsin. Gidecek misin? Bakın, bakın bu arada ayağım falan var. Aa! Çorabımız yırtılmış. Galiba gitti komşu. Tamam, kalkalım. Ölüyorsunuz. Neden bilmiyorum ama ölüyorsunuz arkadaşlar. Bir bırak beni ya. Buradayım. Şimdi bir kovala. Hah, geliyor musun sen? Tamam, şimdi senin görmemen gerekiyor beni. Camını kırdı. Hop. Arkadaşlar böyle olunca düşüyorsunuz, ölüyorsunuz ama bir komşu sizi yakaladı diyor yani. Çok mantıksız bence. Hadi uyu sen. Uyusun da büyüsün. Hello neighbor. Bakın geceleri spor yapan adam. Wilson. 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 Yokum ben burada Wilson. Ha, uyu sen orada. Uyu. Pış. Pış. Uyu. Arkadaşlar uyanmasın. Sessiz olun. Bir şey yok. Uyu sen. Uyu sen. Uyusun da büyüsün. Hello ne? Ne kadar az uyu. Ne kadar az uyudu ya. Nasıl biridir?
Şurada bir şey mi var ya? Hani şuradan gireyim diyeceğim de. Yok. Sen arkadasın, ben onu düşünüyorum. Arkada spor yapıyorsun sen. Hemen gittim ben. Yok. Bir de koronavirüs var oyunda da, sokakta dışarıda kaldık ya. Hello Neighbor da dışarıda. Arkadaşlar daha yükseğe zıplamanın bir yolu olmalı. Havada eğilirsem ne olur? Bir şey olmaz galiba. Aa. Aa arkadaşlar bir şey fark ettim. Basılı tutunca zıplamıyor. Direkt eğiliyor. Şöyle. Girecek misin? Hayır arkadaşlar. Yokum. Bir dakikalık uykuna gitsen. Bir dakikalık uyku uyuyor arkadaşlar. Uyku ihtiyacınız çoktur. Çok uyuyun, az uyanık kalın. Gidecek misin? Madem öyle ben de ayaklarıma göre ayarlarım yani. Orada mı? Ha, sonunda çıkabildik bakın. Sonunda. Şöyle ayaklarımıza bakarak. Hayır. Bir yer var. Şurada bir yerde durduk galiba biz daha demin. Şöyle bir gidebiliyor muyuz? Hayır. O. Bir dakikalık uykuya gitti. Çık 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 çık. Arkadaşlar seri olsun mu? Hello Neighbor. Bim'de geç. Biraz başka taraf yokum. Biraz başka taraftan atlayacağım arkadaşlar. Olmuyor bu da yani.
Son anda nasıl olmaz? İnanamıyorum arkadaşlar. Ay çok zor. Ben bu bug'ı yapacağım arkadaşlar. İlla yapacağım. Yapıp geleceğim. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Sonunda. Sonunda. Kaçtım arkadaşlar. Sonunda kaçtım ya. Zar zor kaçtım. Bir saattir buna uğraşıyorum arkadaşlar. Çok zor kaçtım ya. Gerçekten çok zor kaçtım. Bu video 3 saatlik olacak. O yüzden lütfen izleyen kişi like atsın. Bu videodan da bu kadar olacak arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.